Günaydın. Herkese günaydın. Günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün kızlarla toplaştık, markete gidiyoruz. Markette peynir alacağım. Tost peyniri biraz var, yetmez diye düşündük. Bugün kahvaltı yerine böyle tost yiyelim dedik. Salatalık, domates yanında güzel gider. Özleştik de tost kültürüne. Gerçi Türkiye'de de çok var böyle peynir. Üf, çok güzel yapıyorlar. Arya bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Arya burada gitmen lazım.
I am going there.
Buraya gel ama sen niye gidemiş sola kayıyorsun?
You be behind me.
Hayatı aynı anası gibi kendine zorlaştırmak için her yol deniyorsun Arya. Düz yol varken taşın üstünde götürüyor çocuğu. Bırakmıyor ki ben şirin. Neyse, arabayla gitmek yerine yürüyoruz. Buralar kaldığımız civar hep şey villa. Yani böyle butik otel. Bir iki tane gördüm. Diğerleri hep böyle kiralanmak için villa. Hepsi öyle. Tam sazlık da arkadaymış kızlar. O yüzden hep sivrisinek falan çok oluyor.
No. Why is there red flowers over there?
Börtü böcek. İşte bu çiçekler burada güzel Arya. Kendi evleri olan da var tabii ki. Neyse, dün videoda biraz bahsettim ama burada şimdi bahsedeyim konu açılmışken. Kızlar yıllar önce biz çocukken hani tabii ki bizim ailemiz de hani dedi villa şey alak mı, yazlık falan alak mı diye böyle. Hep biz karşıydık çünkü biz her yaz Türkiye'ye geldiğimizde bu evlenmeden önce hep böyle ailemle işte bir köy yapardık. Mersin'de evimiz var diye Mersin'de çoğu zaman kalırdık. Ondan sonra da böyle 6 gece 7 gece her şey dahil otele giderdik, tatil köyüne giderdik. O yüzden babamlar falan zamanında dediğinde bir villa alalım mı ya da bir tatil evi alalım mı? Biz hep yok diyorduk. Çünkü her sene aynı yere gitmektense farklı farklı yerlere gidip keşfetmek bizim için daha iyiydi. Şu an burayı böyle keşfettik ya. Yani yapabiliriz tabii ki 3 aile birleşip güzel bir yazlığımızı da alabiliriz. Herkes teker teker de isteyen alabilir. Ama hiç kimse oralı olmuyor kızlar yani. Ben dahil istemiyoruz, pek olumlu bakmıyoruz açıkçası. Çünkü şimdi nereden baksan böyle güzel, çünkü fiyat araştırması biz çok yaptık. Nereden baksan Türk fiyatını bilmiyorum milyar <laughs> milyon. Ama bizim oradaki fiyatlarla işte 300-400 bin sterlin tutuyor.
Ve işte hani <coughs> güzel bir şey yapmak istiyorsan da çıkar yani fiyat, biliyorsunuz sınırsız fiyatlar çıkıyor. Düşünüyorsun şurada yani ne bileyim insanın ömrü ne kadar Allah bilir. Ama geliyorsun hani 1000 lira bile haftalık harcasan, çünkü en fazla kaldığın süre bir hafta 2 hafta. Ondan sonra köye gidiyorsun, oraya buraya gidiyorsun zaten. Tüm zamanını bile yazlığını orada geçirmiyorsun. Değer mi? İşte şey meselesi yani, değeceğini bilmiyorum. Şimdilik yani bizim aklımızda yok. Belki yaşımız geçtikçe küçük de olsa deriz bir tane yerimiz olsun ama Serhat'ın dediği gibi ortak bir şehir olacak. Orada bir evin olacak ki her tarafa yakın olsun. Çünkü biz köye de gidiyoruz, Erzincan'a da gidiyoruz. Şimdi diyelim ki benim işte Fethiye'de bir yazlığım var. Fethiye'yi seviyorum. Ben sırf bir hafta 10 günüm köyde geçecek. İşte birkaç günüm, bir haftam Erzurum'da, Erzincan'da geçecek. Kaldı sana 2 hafta, 3 hafta. Yani değecek mi? İşte bilemedik yani kızlar <laughs> açıkçası. Oraya harcamaların, şuyun buyun. Belki bir tane ev olur ama böyle yazlık tarzı, onun eksik güdüğü, işte onun... Devam ki Arya, ama doğru mu gidiyoruz? Arya gel gölgede yürü kızım burada. Gel bu tarafa. Böyle yürü. Tamam aşkım.
And snack and new toy. Everyone toy.
Tamam anneciğim.
And snack.
Tamam aşkım. Aha. Yani mesela şunun matematiğini de yaptım. Diyelim ki hani 2 hafta boşluğum var. Bir böyle villada kalmak istiyorsun. Havuzu falan. Harcayacağın işte şimdiki fiyatı veriyorum. 2000 sterlin. Ben 20 senede gelip her ay 2 sterlin harcasam yine o evin fiyatından aza patlıyor bana. Her sene de farklı bir villa keşfetmiş olurum. Farklı bir yer keşfetmiş olurum. Öyle düşünüyorum ben. Kimine göre doğru, kimine göre yanlış olabilir tabii ki. Değil mi Arya? Kızlar tostlara başladı. Aç bir bakayım Mizgin. Üf.
Yağlı.
Üf. Yeme yanında yat.
Yeme yanında.
Niye? Ha?
Çok güzel olmuş.
Ya, afiyet olsun çayla birlikte. Arya sen de ye. Kendime bir tane gazoz aldım. Çocuklar içer. Saat 11 olduğu için çocuklar zaten sıkıldı artık. Bakın hiç girmek bile istemiyorlar. Dedik madem girmiyorlar zaten bu saat girmesinler. Biz de şimdi yetişkinler.
Hey! It's mayonnaise.
I'm the golden monkey ever.
Bugün yemeklerde <laughs> mutfakta annem vardı.
Domates. Bak annesi varmış. Siz dediniz olan malzemeyle yap.
Sen ne iş yapıyor musun?
Yoktan var ettim ben size.
Sen yaptın.
Sen yaptın işte ama.
Ben yaptım da. Yani tam istediğim gibi değil bu yemek. Ama olan malzemeyle yaptım.
Anne ne arıyorsun işte? Biz de onu demeye getiriyoruz. Anneme dedi ki yarın zaten çıkıyoruz. Dolabın içinde ne varsa dedik onunla bir şey yap dedik. Ve bize tavaşı yaptı patatesli. Biz onu istedik zaten. Patatesimiz de vardı, bulgurumuz da vardı. Domatesimiz vardı ama salçamız yoktu. Bir şey değil, salçasız, patatesli bulgur işte.
Domatesli.
Yanında da yoğurt, daha ne olsun? Anne. İstesek şurada markette de bir şey alırdık ama biz ne istedik? Tavaşı istedik.
Ya etli şeyler sıcakta yenilmiyor da yani.
Benim şeyim nerede, sandalyem?
Sen çocuklara göre şey yapsan senin dediğinle yiyorlar onlar.
Ne? Sence açlar mı ki onlar? Arkadaşlar şimdi anlatırım sonra uzun uzun, bayağı bugün dinlendim. Bugün dinlendim yani, ben de biraz tatil yapayım. Dinlendim. Ondan sonra çamaşırlarımı hallettim. Bugün 3 posta çamaşır yıkandı, kurudu, katlandı, yerleştirildi. Kemal hala orada bu arada.
Yatıyor. Onun güneşleri bu saatte ne yapıyor? Çıktı çalışıyor.
Ama bugün bu saatler en güzel saatler zaten.
Ya sen deli misin, sen elime vuruyorsun? Ya git ya. Ha, sen ne ara vurdun elime?
Arya number 2.
Ne güzel bir takım giyinmiş. Ama o takımın içine de mahvetti.
Yere düştü kaşık.
Hayır, kendi kıyafetini mahvetti.
Gitti tuvalete bleach'le oynamış.
Ha, nerede?
Baksana.
İlk defa giydi kıyafetini.
Bak, ilk defa giydiği kıyafetini ne yaptı?
Neresi bilinçlenmiş? Ha bu eski iki çocuk ağzına koymuş.
İşte iyi ki koymamış anne.
Belki de koymuştur.
Belki de koymuştur, ağzını sildirmedim ama.
Kim yanındaydı?
İşte hiç kimse de yanında yoktu. Hani yanında olsak bleach mi vereceğiz?
Allah korusun geçmedi.
Anne ama 4 saati geçiyor yani.
Ben garanti koymuştur gibi diyorum.
Her gün yediği için.
Bence de her şeyi yedi yani. Her şeyi yediği için onun da bir tadına bakmıştır. Ama kafası iyiydi.
Arya bütün gün baktı baktı geldi şurada Arya'yı öptü oldu, ayağının altını öptü.
O yüzden mi uykusu geliyor acaba?
Saçmalama, 5 saat önceydi bu olay.
Arya şirketin.
Aşkım.
Dudak dudağa öpüştüler Arya'yla.
Niye anne muhteşem. Tadı nasıl? Bir bakıyorum. Test deneme.
Tadı güzel güzel.
Güzel.
Kısır domates suyu doldu neredeyse.
Yoğurtla ye daha güzel oluyor. Çok lezzetli değil mi?
Yani rengi kırmızı değil diye.
Domates de tam kırmızı değil o.
O altta salça vardı. Niye açmadın?
Bursa domatesi o salça değil o çemen.
Hemen.
Hadi.
Cheese.
Stop it Rüzgar.
Bir cheese.
Like this. Anne buraya bak.
Kız Fidoş nerede? Şimdi der ki Fidoş hepsiyle küstü mü acaba?
Ya işte Lida, bir Lida ile Fido çeksin.
Ama Lida da eksik o zaman.
He, Lida da küstü bunlara o zaman.
Bunlar Lida ile Fidan küstü.
Boşver, hadi hadi yürü.
Derler derler Ezgi abla derler. Benle seni küstürdüler boş yere.
O yüzden diyorum ya işte o nerede? Vlogda yoksun diye.
Benle Ezgi abla küsmüşüz, haberimiz yok.
Sana küser, bana gelir, bana küser, sana gelir.
He.
Aha sen gördün o yorumu.
Yaptım tabii ki.
Millet awake right now.
Coşmuş ki.
Arkadaşlar biz bugün akşam vlog çekiyoruz.
I just stay with Okay, that's it.
Bugün dinlendik. Annem bize dondurma ısmarlayacak.
Bunu bana versen de
Aynen öyle.
Geçen dedim ki bizim çocuklar bizden istiyor. Biz de senden istiyoruz. Bize dondurma al. Ama böyle yavaş yürürsek var ya yetişemeyiz ha hiç. Yaklaşık bir 15-20 dakika yürüme mesafesi. Buradan oraya değil mi?
En az minimum bir saat gidip
Ya yürüyüş tabii ki iyi geliyor
Ha?
gelecek.
insana.
Aynen.
Gelmişler evin içine tıkanmışlar.
Yarım saatte otur, 2 saat
Oturmayız ki alıp elde yemeyeceğiz.
I love
Şurada Serhat bakar.
geç.
Aynen.
Bir nerede?
Fidan uyuyor. Çünkü bugün uyku alıştırması yaptık ona.
Ama Fidan yok ama Lida oldu Ezgi abla.
Dün
Nasıl heyecanlanıyor.
gece uyumadığı için o uyudu.
Fidan'ı bıraktım, Lida'yı aldım.
Ondan sonra Serhat'ta kulak enfeksiyonu oldu.
Telefonu babana ver yoksa sen eve gidiyorsun.
Havuzdan olabilir ya da
Meraklı.
Orada yatıyor.
o sıktıkları silah şey yok mu, su silahı?
Uzunda uzanmıyor.
O kaçmış olabilir. Dün akşam eczaneye gitti, damla aldı falan filan. Bugün hiç havuza girmedi, dinlendi bol bol.
Hey!
Okay, go play with your cousins.
Dedi siz gidin ben Fidoş'a bakarım ağlarsa kalkarsa diye.
Leave Lidosh alone.
Why did you say Fiddle?
Öyle çıktık.
I said Lidosh.
Hey!
Gelmişler evin içine girmişler, etrafımızı görmedik daha.
Kim?
People, I have that.
Siz.
Ha, biz bir gece önce çıktık ya o yüzden.
Sinekler problem. Hani sinek olmasa hiç içeride durmayız.
Hı.
Ölürüm ben yani.
Hı. Bir de gün içinde o kadar yoruluyoruz ki.
Nasıl heyecanlanıyor?
Ezgi.
Ha.
Bunun adını bilenler.
Oh, that is nice, you know.
Ha incir, tikenli incir o.
No, yok.
Dikenli mi?
O tikenli incir.
Huh? That one, yeah.
Kız o tikenli incir çok sağlıklı biliyor musun?
You're not allowed to peel that though. Oh,
Tikenli
What is that?
someone's coming.
incir.
I'm joking.
Bunu buz gibi suyun içinde satarlar.
<laughs>
Hırsız var. Ama ev de güzelmiş yalnız önü.
Sakin olun. Ses yapmadan alın.
Bunu koparabilirsin.
Valla ben size dahil olmayacağım.
Ama şey
Resmen hırsızlık yapıyorsunuz şu an.
Çalıyorlar mı?
bunu buz gibi suyun içine koyup buzun
Herhalde.
Ben yapamam, utanırım.
içine koyup satarlar.
Ay ciddi ciddi.
Bir de döne yapıyor.
Al gel.
İnanamıyorum yani. Şok.
Altına indir.
Bunu yiyeceğiz.
Döne sen ne biçim avukatsın? Resmen bir başka birinin bahçesinden <laughs> meyve çaldı. Ha, olabilir.
Elleme
Batar elini kızım. Ama da battı senin oğlan eline.
You know, yolda o kadar çok gördüm ki.
Ha, canın çekti.
Bak elime de battı.
Hadi hadi lan.
Hmm.
Can I see?
I told you, when you touch a cactus, you're gonna get sting.
Ama çürümüş demek ki bakmıyorlar. Ne yapmışlar?
That's what happened to me, okay?
Leda, there's one on
And I had to keep on biting it. Oh,
Aa, şu kahverengi yerleri evet çürümüş.
Mom, look at that. I got
Demek ki kimse yemiyor zaten döne.
He.
Make cat
Yani.
Dur dön abla.
Acıdı ama.
Ama çıkarıyorum senin için.
Hadi gel Lidoş, biz gidelim.
Bakmış bana video ver.
Hadi gelin çocuklar. <clears throat> Şimdi geçen gittiğimizde de biraz çektim size. Mavi dondurması çok güzeldi. Yemek isteyenler Sky Blue diye mavi. Ondan istiyorum. Dalyan. <laughs> Hayat sana güzel Lida.
Vallahi gerçekten.
Oturduğun yerde dünyayı geziyorsun, Türkiye'yi geziyorsun. Aa.
Daha da şikayet ediyor hanımefendi.
Aynen.
Hanımefendi. Güzellik. Aferin kızım. Şu ana kadar daha bir Türk görmedim burada. Türkiye'li yani.
Tam öyle dedin anne çıktı karşına.
Aynen.
<laughs> Konuşuyorlar ya.
Yani. Ya tek Türk yani.
Hani şu an sen geri Londra'ya dönmüş, İngiltere'ye dönmüş gibi hisset.
Aynen aynen yani hepsi İngiliz.
Bir nevi yani bizim için iki dilin arasında biz kaldık ya zaten. Burada da iki dilin arasındayız.
Kültür çatışması
Aynen.
olmuştu.
Ama işte yerlileri de olmuşlar artık.
%100 bunlar evleri falan var burada.
Turizm burayı kalkın.
Hı hı. Düşünsene bizim köye bak anne. Burası da birisinin köyü yani aslında.
Köy ama işte köy var, köycük var.
Köy. Köy var, köycük var. Yok ya, ben bizim köyü de seviyorum. Suyu olmasın, ağaçları olmasın yine bizim köy.
Evet. Kijk kom Yaman. Yaman.
Ne güzel bak, piknikleriyle gelmişler, piknik sepetleriyle. Karı koca.
Dağları güzel değil mi ki?
Ya, resmen dağların arasında.
Gel anne.
Nereye?
Annemle el tutuşurum, Baran'la değil. Ne diyor biliyor musun?
He.
Habibi come to Dubai and I said no Baha. And he goes no Habibi erkeklere denir. You need to say Habibti.
Ha, Habibti. Demek ki onu da biliyor. Nereden biliyor?
Ben de o yüzden geldim. Onun elini bıraktım, kaynanamın eline geldim.
Ha.
Pardon, siz konuşuyordunuz muhabbette de.
Yo yo, dağlar arasındaki köylerden.
İngilizlerle dağları falan güzeldi.
Dağ köy. Bak antik kent. Bak orada dağın üstünde görüyor musun çizimi?
Ha evet.
Ya. Değil mi? Baksana döne. Bak zaten orası gezi yeri.
Bir yapı.
Baksana.
Ya Kemal'e anlatıyordum onu şimdi. No, we need the water annem. Dedim ki orada bir yapı var ve ışıklandırmışlar görünüyor. Şeye benzemiyor ama nasıl yapılmış?
I want
No, you have that one.
But I want
Sonunda aldım dondurmamı.
that one on top. Okay, bye. You could have a bite of mine. I don't want it.
Yaban mersini muhteşem.
What do you want? Niye?
Ezgi abla.
Düşmeyecek bebeğim, düşmeyecek.
Şu yaban mersini.
Toblerone.
It's gonna
Gene tattırıyorum sana aynı şeyi.
Baby.
Toblerone.
I told you.
Toblerone.
Yeah, o da güzel.
What did you get?
En güzeli yaban mersini.
Herkese günaydın. <clears throat> Bugün açılış konuşmasında Lida. Anlat bize Lida. Evin içinde neler olup bitiyor anlat.
Oh shit.
<laughs> Anlat bakayım. Nasıl da bakıyor. Hadi anlat, söylesene, herkes merakla seni bekliyor.
En saf, temiz şey.
<laughs> Yani Fidoş bile artık saf değil mi anne?
Sen galiba mesaj atmışsın Özge bana telefonu
Dünyada haberi yok.
See?
vermiyor.
I told you.
Bak.
Long chat yazılı orada. You should have got it and it had the same
Dur dur.
Ha, ama sanki seninki gerçekten biraz daha küçük Mizgin.
size. Tamam, medium olan varsa medium one is the same as the medium one.
Ha, bakayım.
Dur annene ver.
Geçen markette gördük ya.
Aynısı.
Baran diyordu ki seninki bir tık daha küçük.
Ne yapar?
Evet, bir tık daha küçük seninki.
Ama medium olanı mediumkiyle aynı.
Mehmet abi nasıl?
Medium olanı istiyordu zaten Don abla.
Ha.
Didn't you want the medium one?
Değil mi ama
Where did you find it?
Submarina.
I want to get one though.
Submarina.
I think let's go and get one today.
Okay, I'm gonna take Mama at 1 o'clock.
But.
Ha.
But what?
Look at the name is. Their one was proper deep, innit?
Neye bakmamız gerekiyor?
I'm
Deep cut.
Çanta güzel.
not gonna look at that Baran. When you have a bag, you're like, oh, let me see how your bag's mine diyeceksin.
15 sterlin ama gerçek fiyatı normalde 80 sterlin.
They're not gonna do
Burada
No,
that.
15 sterline satıyorlar.
that one wasn't like this.
Go straight.
No one knows about this brand properly enough anyway.
Hadi bakalım bir kahve yapalım.
Bize anlattı, o var ya, o bize anlattı burada.
Herkese günaydın. Dün fazla video çekmedim.
Yine de ben daha yedim o kadar.
Dinlendik falan filan. Az bir şeyler çektim.
No, ben
Ne?
Saat 1'de anneye randevu ayarladım hairdresser, so you can come with us and get the bag.
Tamam. Yo yo, ben akşam çıkarım Ezgi.
Ben alırım o zaman sana.
Tamam ya da öyle yapak. Çünkü ben öğlen çıkmak istemiyorum.
Tamam, I'll get for you. Tell me the color you want. Beige or black?
He.
Black.
Black, tamam.
Duyuyor zaten.
Yeah.
Medium, yeah?
Yeah.
Tamam.
Kız baban seni bırakmış, beni izleme.
Ha, bana diyor ki biz yarın
Anneme kuaför ayarladık.
Ha Ezgi mi diyorsun?
Dip boyası için kaş bıyık.
Ha. Ha Ezgi diyormuş.
Süt yok.
O bırakır.
Nasıl yazılıyor?
Diyor ki ne bana param bitme, param bitti diyor. Yarın annemle İngiltere'ye dönüyoruz. Vallahi diyor. Ben
Siz bugün sütü de kullandınız kahveleriniz için.
Ha. Ben vallahi yemin ederim hiç süt kullanmam, sade içtim.
Parası bitmez, parası bitmez.
Ezgi abla duyuyor mu babam ne
İşte
Çiğ çocuklar o yüzden.
demiş?
Ha.
Ezgi abla.
Ha.
süper.
Babam diyor ki ben Mizgin'i artık evlatlıktan reddediyorum. Ezgi'yi <laughs> evlatlık alıyorum diyor.
Bunları kesinler anlamıyorlar ya.
Evet. Fark etmez.
Ne güzel vallahi her gün eğleniriz Ali amcayla. Boş geçmez.
No, it's finished. This is good. Tamam o zaman ne yapıyorsun? Ne yapayım?
Sohbeti bol.
Ha şuna bak böyle. Ya işte bu da ne kadar kıskanç bir kız ya.
Sen.
Ha elindekine bak. Ver onu gel kucağıma. Gel. Gel kucağıma. Ah! Hay ne kadar şanslıyım. Bak iki tane yeğenim, kız yeğenim. Oh biri de yazmış sen Fidoş'u daha çok seviyorsun. Kız herhalde bu şimdi sevilecek yaşta. Ben diğer kartorozları ne yapayım? Lida büyüyene kadar. Hı, bebek. Hadi sen.
Gitmeyecek ya da şurada köpek möpek.
At at, bugün yenilmediyse yemez demek ki.
Pis olur çünkü.
<clears throat> Okey, çay koyuyorum.
Çiğ bir de.
Bahçede bir çay keyfi yapalım. Çocuklar iyice havuzdan sıkıldı bu arada.
Otelde ne yapacağız bilmiyorum.
Otelde işte dedim şeye götürürüz. Club'a.
Mini club, yeah, kids club.
Mini club'a götürürüz. Ondan sonra akşamları Luna Park, sinema var.
Ya yine yüzerler biraz.
Ha biraz yüzerler ki çok fazla değil işte.
Bir de orada mesela ev ortamı değil ya, aşağı inmek mecburiyetindeler.
Aynen.
Geri de çıkamazlar.
Aynen. Ama bu iyi oldu. Hem dinleniyorlar çocuklar, yazık onlar da şey oluyor.
Evet.
Bak biz nasıl dinleniyoruz dedik.
Ve yüzmeyi sökmeleri de süper oldu Akay'la Derin.
Çok iyi oldu aynen.
Çünkü havuzda otelde yapamazlardı onu.
Aynen.
Senin suratını yerim.
Ben zaten derine sözüm vardı. Dedim villada sana öğreteceğim. O da unuttum biliyor musun telaştan.
He.
O izleyicim o yorumu yazınca tek kolluk tak diye aklıma geldi birden, dedim doğru öğrettim.
Yeah. Ve güzel de ama Derin teknikleri az çok biliyordu. Bir de girişken bir.
Şimdi oraya gittiğimde yaza doğru mesela gelecek sene işte Şubat Mart'ta götürürüm.
Aynen.
Biraz teknik öğrensin diye. Çünkü haftanın 2 günü futbolu var zaten ve götüremiyorum hafta içi.
Ha, no. Bir de kışın götürme, ben de iptal edeceğim.
Zor oluyor kışın.
Ben gideyim bir ay götüreyim, level atlattırayım.
Aynen.
Orada sonra da yine giderim.
Bu lidoşu ne zaman koyacaksın havuza?
Korkuyorum ya. Su soğuk çünkü bir de esiyor ya burada.
Ya.
Hiç risk almayayım ya.
Doğru.
Çok kötüydü o gün.
Neyse.
Sen yine çok durmadın. Görmedin. Şu çok aşırı kötüydü. Ne? Cherry.
Çay dolduruyorum döne.
Tamam.
Ama kiraza da cherry diyorlar.
Kiraz ama her Türklerde iki cins var. Vişne daha ekşi, cherry normal kiraz.
Hmm.
İngilizlerde sour cherry I think yapıyorlar, söylüyorlar.
It's not cranberry.
No, cranberry is something else.
Hala. Hala.
Cranberry kızılcık şerbeti miydi?
Halası şu an yok.
Kızılcık.
Ay ya var ya işte bir kızları var, şaşmışlar bu kızlar.
You put it on my head.
Ya Ezgi abla. Geldi kafasına taktı, geri attı.
Bir de o terlikleri lazım şimdi.
Evet, bir tanesi burada bir yerde geziyordu masanın koltuğun üstünde.
Hello. Hello.
Sorry.
Kiss yap. Mua. Mua. Görüyor musun kız yanağımı çekiyor, yanağımdan öpmek için bak. Mua. Mua.
Oy seni yerim, kurban olurum sana.
Yeah, I think she's done a few though.
Bidi. Aman hemen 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 Ezgi. Aa, bakın sinek öldürdüm. Galiba.
I gave her so much space and she just went to the side. Why didn't you save her by catching her? I couldn't.
Ya Akay, Akay, please aşkım.
Where's I fell?
Baby, come down. Come down.
Alya. Just eat your spoon, please. I don't want to hear anything.
Okay, when I'm on the thingy bit, and if you're not, I'll wait for you. I'm not like.
Evet arkadaşlar, geldik villa tatilimizin son gününe. Görmüş olduğunuz gibi bunları artık havasına almaya başlıyorum. Saat 7. 7'yi biraz geçiyor. Biz hazırlık yapmaya başladık. Yarın sabah erkenden çıkacağımız için işte valizleri toparlıyoruz. Ufak bir çanta, plaj çantası yaptık kendimize ki yarın otele gittiğimizde hemen odalar hazır değilse biz yine de her şeyden faydalanalım diye. Havuz olsun işte hani ne yapıyorsak o gün. O yüzden şunları da paketleyeceğim. Son bir posta çamaşır atıldı sanırım. Havlular falan. Mutfak toparlanıyor falan filan işte. Akşam yemeğimiz de güzeldi. Ay bu sabah yumurtalı ekmek annem yaptı. Muhteşem, olağanüstüydü. Böyle var ya, kaç tane yedik bilmiyoruz.
Herkese selam arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım ama sonlandırmadan önce şöyle bir son kapanış bir çekim yapayım dedim. Boş geçmesin. Biz villada keyifli bir zaman geçirdik. Güzeldi, hoştu, dinlendik, yedik, içtik. Hele ki son 3 gün video çekmedim. İşte çektiklerimi gördünüz nasıl çektim. Güzel, keyifli geçti. Hoştu, dinlendim. Evinden uzak evinde gibisin. Çocuklar da çok büyük keyif aldı. Şöyle güzel bir avantajı vardı. İstedikleri zaman yüzüyorlardı. İstedikleri zaman giyinip salona geçip salonda dinlenebiliyorlardı. Telefonlarına girebiliyorlardı. Televizyon izleyebiliyorlardı. Yatabiliyorlardı. Dediğimiz gibi akşam da keyifli zaman geçirdik. Çocuklar otururken MasterChef'i çok izledik, çekirdek çitledik. Güzel, keyifli zamanlar geçirdik. Bugün de otele geldik. Yarın artık otel videosunu izlemeye başlarsınız. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bir daha villa tutar mıyım? Evet tutarım ama Dalyan'da tutar mıyım? Dalyan'da tutmam. Çünkü Dalyan maalesef sinekleriyle meşhurmuş. Biz bunu bilmiyorduk. Biraz böyle sazlık çok fazlaca var. Aslında güneş batımında geliyorlar böyle bir iki saat. Ondan sonra dağılıyorlar. Ama olan yine oluyor yani. Tüm bacak, kol falan hepsi artık gitmiş <laughs> bir durumda. Burada deniz suyuna girdik batsın diye. Fazlaca insan gelmeye başladı. Fazla da sohbet edemiyorum ama öyleydi. Sizin merak ettiklerinizi cevaplamaya çalışıyorum ki villa konularını kapatalım. Villa satın almak istemiyoruz biz arkadaşlar. Çok soruyorsunuz kendinize bir yazlık neden almıyorsunuz diye. Biz ailecek konuştuk tabii ki birbirimize de konuşuyoruz. Yapsak mı diye işte 3 aile bir olup bir yazlık alsak mı falan diye ama kimse istemiyor arkadaşlar. Ben dahil, ben de istemiyorum. İşte böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tatil videosunda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.